Beslenme ve diyet uzmanı Elif Gizem Arıburnuoğuz, sabahları limonlu ve sirkeli su içmenin faydalı olduğunu belirterek nedenlerini şöyle sıralıyor. Sirke ve limondaki potasyum kan basıncını kontrol etmeye yardımcı olabiliyor. Sabahları ılık limonlu su içmekten alacağınız C vitamini kardiyovasküler hastalık ve felç riskini azaltabiliyor. Aynı zamanda hastalıklarda ve aşırı asitik ortamda gelişen kötü bakterilerle savaşan vücut pH'ını yükseltiyor. Sağlıklı hücre işlevini ve yapısını destekliyor. Bakteriyle virüsleri vücuttan uzaklaştırıyor. Ancak asidik içecekleri yüksek olduğu için reflü ve gastrit gibi mide problemleriniz varsa limonlu veya sirkeli suyu tüketmemeniz öneriliyor. Su içmenin en doğru şekli bir bardak suyu on on beş saniye zaman diliminde yudum yudum içmektir. Suyu öğünlerinizden yarım saat önce veya yarım saat sonra tüketmeniz midenizin genişlemesinin önüne